Merhaba arkadaşlar, Fenoskop'a hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Muğla ilimizin yayınlamış olduğu Mayıs ayı fenbilimleri çalışma sorularını çözeceğiz beraber. 15 adet sorumuz var arkadaşlar. Bu videoda bu 15 soruyu sizlerle çözmeye çalışacağız. Şimdi birinci sorumuz. Güneş ışınlarının mevsimler üzerinde etkisini gözlemlemek için bir deney yapılıyor. Özdeş ışık kaynakları ile aydınlatılan KLM noktalarına ilk sıcaklıkları 24 santigrat derece olan özdeş bakır plakalar yerleştiriliyor. 30 dakika sonunda plakaların sıcaklık değerleri tablodaki gibi ölçülüyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar burada zaten gördüğünüz gibi burada dünyanın 21 Haziran konumu var. Yani güneş ışınlarının sanki yengeç dönencesine dik düştü. Burada en dik açıyla K noktasına geldiği için ışık ışınları burada ısıtma etkisi daha fazla olacaktır. Bu yüzden de K noktasında sıcaklık en fazla, daha sonra L açı küçüldükçe gördüğünüz gibi bu da azalıyor. Sıcaklık değeri de gittikçe azalmış oluyor. Şimdi L noktasına ışık ışınları dik açıyla gelmektedir diyor. L noktasına değil K noktasına gelmektedir arkadaşlar. Buna ulaşamayız. M noktasında sıcaklık değişimi daha fazla olmuştur diyor. M noktasında 2 derece artmış arkadaşlar. Daha fazla olmamış ama K noktasında 10 derece birden artmış. Yani bu da yanlış. K noktasına gelen ışık ışınları daha dar bir alana düşmüştür. Evet arkadaşlar, çünkü dik açıyla geldikleri için küçük bir noktada toplanmışlardır. Bu yüzden de ısıtma etkisi daha büyük olmuştur. Burada cevabımız C şıkkı oldu arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz. Bilim insanları yaptığı bir araştırmada okyanus suyunun asitlik derecesi arttıkça palyaço balıklarının mercan yuvalarından uzaklaştığı ve ses kaynağının yakınlarında daha uzun süre zaman geçirdiklerini belirlemişler. Özdeş 3 akvaryuma mercan yuvaları ve yuvalara eşit uzaklıkta ses kaynakları yerleştirilmiş. Bu akvaryumlara pH değerleri birbirinden farklı olan deniz suyu ilave edilmiş ve her palyaço balığı ve her birine palyaço balığı eklenmiştir. Bu akvaryumlardan palyaço balıklarının ses kaynağı yanında geçirdikleri süreler ölçülerek aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Şimdi pH derecesi, asitlik derecesi artması demek arkadaşlar pH'ın azalması demek. Yani çünkü biliyorsunuz asitlik 0 ile 7 arasında ve 0'a ne kadar yakınsa asitlik o kadar artar arkadaşlar. Yani pH ne kadar küçükse demek ki balığın orada zaman geçirdiği, ses kaynağının yanında geçirdiği zaman o kadar fazladır. Burada en fazla zaman geçirdiği yer 3 olduğu için pH derecesi en küçük olacaktır arkadaşlar. pH derecesi en küçük. Burada en az zamanı 2'de geçirdiği için en büyük pH 2'de olacaktır. Daha sonra 1'de olacaktır. Bu şekilde bir sıralama. Bu da bize B şıkkında verilmiş arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuz.
Bilim insanları havuçta antifriz proteinini kodlayan gen tespit etmişlerdir. Havuç bu genleri sayesinde soğuk havada hayatta kalabilmektedir. Özel genler sayesinde üretilen protein küçük buz kristalleriyle etkileşip kristallerin büyümesini engelleyebiliyor. Bilim insanları bu genleri portakal bitkisine aktararak portakalların kışın meydana gelebilecek don olaylarından etkilenmesinin önüne geçmek istiyorlar. Bu amaçla portakallar üzerinde yapılan çalışmalar sonrası aşağıdaki tablo oluşturuluyor. Bakın artı 4 derecede havuçta hiçbir sıcaklıkta gördüğünüz gibi sıvı ve katı oranı değişmiyor. Normal portakalda sıcaklık düştükçe katı oranı artıyor. Hatta tamamen donuyor arkadaşlar. Ama bu gen aktarıldıktan sonra portakala bakın aynen havuç gibi hiçbir sıcaklıkta katı sıvı oranı değişmiyor. Şimdi buna göre çıkarımlarından hangisi yanlıştır demiş. Portakallar gen aktarımı sonucu antifriz proteinini üretmiştir. Evet arkadaşlar. Portakallar kalıtsal yeni bir özellik kazanmıştır. Evet arkadaşlar, çünkü artık onların genlerinde bu özellik var. Genine aktarıldı. Yapılan işlem sonrasında portakal DNA'sının uzunluğu artmıştır. Çünkü gen eklendi bunlara. Eklendiği için DNA'nın uzunluğu artmıştır. Portakallarda mutasyon sonucu işlevini kaybeden bir gen yeniden aktif hale gelmiştir. Yeniden aktif hale gelmek yok arkadaşlar. Havuçtan alınan bir gen ne yapıldı? Portakala aktarıldı. Daha önceden böyle bir geni yoktu. Cevabımız D şıkkı oldu 3. soruda. Dördüncü sorumuz fosil yakıtlar. Fosil yakıtlar yandıklarında kükürt dioksit ve azot dioksit gibi bazı gazlar oluşturur. Atmosfere karışan bu gazlar su ile birleşip sülfürik asit, nitrik asit halinde yeniden yeryüzüne yağarlar. Buna asit yağmuru denir demiş. Şimdi tabloda KLMN şehirlerine ait istatistiki bilgiler var. Buna göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir demiş. Bakalım, nüfus arttıkça havaya SO2 salınımı artar demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar, gittikçe nüfus artmıyor ama SO2 salınımının arttığını biz burada asitlik derecesinden anlıyoruz. Bakın gittikçe asitlik artmış. Asitlik artmış ama nüfus gittikçe artmamış. Yani o zaman biz nüfus arttıkça salınımı artar kesin diyemiyoruz. İkiye bakalım, orman varlığı arttıkça asit yağmurlarının pH değeri yükselir demiş. Şimdi orman ne kadar çoksa arkadaşlar buradan grafikten de anlaşıldığı üzere ormanın çokluğu burada pH'ın yüksek olmasını sağlamış. Demek ki orman varlığı asit yağmurlarının pH değerini ne yapmış? Yükseltmiş. Yani onların etkisini azaltmış. Bu öncül doğru. Asit yağmurları kültür bitkilerinin yıllık üründe verim oranını düşürür demiş. Bakalım, asitlik oranı arttıkça gördüğünüz gibi verim azalmış arkadaşlar. Oranı düşürmüş. Yani bu da doğru. Buradan cevabımız 2 ve 3 C şıkkı olmuş oldu 4. soruda.
Beşinci sorumuz. Burada bazı elementler verilmiş. Bu elementlerle ilgili işte oksijenle reaksiyona girer girmez özellikleri verilmiş. Bunların yoğunlukları ve atom numaraları verilmiş arkadaşlar. Şimdi buna göre bir periyodik tablo oluşturulmuş. Buradaki verilere göre yapılan bu sınıflandırmaya göre hangisi söylenemez diyor. Birinci gruptaki elementlerin son katmanlarındaki elektron sayısı eşittir. Şimdi arkadaşlar bunların hepsi 1A grubunda. Neden? Çünkü lityum 3. Buradan gördüğünüz gibi işte sodyum 11. Burada potasyum 19. Bunların dizilimini yaparsak bakın 2'ye 1. İşte 2, 8, 1 bu sodyumdu. 2, 8, 8, 1 son katmanlarında hepsinin de bir tane elektron vardır. Bu doğrudur arkadaşlar. Grup ve periyot numarası arttıkça elementlerin yoğunluğu artar demiş. Şimdi bakalım grup numarası arttıkça artıyor mu? Yani yan tarafa geçelim. Şimdi lityuma bakalım. Lityumun yoğunluğu neymiş? 0,534. Kalsiyuma bakalım. Kalsiyumun yoğunluğu 1,55 artmış. Cl'ye bakalım. Klora 0,032 azalmış. Yani gittikçe artmıyor arkadaşlar. Periyota bakalım. Periyotta lityum 0,534, sodyum 0,98, potasyum 0,89. Bakın yine gittikçe artmadı arkadaşlar burada. Yani sodyumun potasyumdan daha yoğun olduğunu buradan anlıyoruz. Yani böyle bir durum olamaz. Bu söylenemez. Cevabımız buradan B şıkkı oldu. Şimdi gruplarda aşağı doğru indildikçe atom numaraları artış gösterir. Evet arkadaşlar, buna ne demiştik? 3, buna ne 11, bu da 19'du. Yani gittikçe artıyor gördüğünüz gibi atom numarası. Üçüncü grupta yer alan elementler oksijenle reaksiyona girmez demiş. Bakalım bunlar nelermiş üçüncü gruptakiler? Klor, brom ve iyot. Şimdi klor burada girmezmiş. İyot da girmezmiş. Broma bakalım. Brom da girmezmiş arkadaşlar. Bu da doğru. Buradan cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Evet, 6. sorumuz. Burada 3 tane pazar arabası var arkadaşlar. Bu pazar arabalarıyla ilgili bakın tekerleklerinin yüzey alanları, bunun her bir tekeri 3 cm kareymiş. Bunun her bir tekeri 5 cm kare ve 4 tekerlekli. Bunun 2 tekerlekli ama her bir tekeri 5 cm kare yüzey alanına sahipmiş. Pazar arabalarının çamurda bıraktıkları izlerle ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Şekil 1'deki arabanın çamurda bıraktığı izlerin derinliği en fazladır. Şimdi bunların ağırlıkları eşitmiş arkadaşlar, özdeş dediği için. Şimdi burada temas yüzeyi en küçük olduğu için bunun yapacağı basınç en büyüktür. Dolayısıyla derinliği en fazla olan 1'dir. Bu doğru arkadaşlar. Şekil 2 ve 3'te bulunan arabaların bıraktıkları izlerin derinliği eşittir demiş. Eşit değildir arkadaşlar. Neden? Çünkü bunun bıraktığı iz en azdır. 4 tane tekeri var. Yani topladığınız zaman 4 kere 5 20 bunun yüzey alanı. 2 tane tekeri olduğu için bunun yüzey alanı 10 arkadaşlar. Bunu üçüncü çantanın yüzey alanı daha küçük olduğu için basıncı daha büyüktür. Dolayısıyla bu yanlıştır. Katılarda yüzey alanı küçüldükçe basınç azalır demiş arkadaşlar. Yüzey alanı küçüldükçe basınç artar olacaktı. Bu da yanlış. Buradan da cevabımız yalnız bir A şıkkı olmuş oldu. Evet, 7. sorumuz. Rüzgar sörfü dalga sörfünden farklı olarak dalgaya ihtiyaç duymadığından rüzgarın olduğu her yerde ve her mevsimde yapılabilir. Hava açık, güneşli, ayrıca rüzgar hızı saatte 20 ila 45 arasında olmalıdır diyor. Rüzgar yönü ile belirgin dalga yönü aynı yönde ve sahile doğru olması en idealdir diyor arkadaşlar. Şimdi buna göre bu tatilci diyor bu aşağıdaki hava durumlarından hangisinde rüzgar sörfünü yapmalı diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada zaten yağmur yağıyor, şimşek çakıyor. Burada yapılamaz. Burada hava açık ama rüzgarın yönü sürekli değişmiş. Yani burada da olmaz. Zaten bakın burada dalga yönü ve rüzgar yönü aynı değil. Birbirine paralellik göstermeli, yakın olmalı hemen hemen. Şimdi bu ikisi bakın burada rüzgar yönleri ve dalga yönleri birbirleriyle hemen hemen paralellik gösteriliyor. Hava da açık ama burada da bu sefer rüzgar hızı düşük arkadaşlar. Yani D şıkkında rüzgar hızı düşük. Çünkü rüzgar hızı 20 ile 45 arasında olmalıydı. Bunlar 20 ile 45 arasında gördüğünüz gibi. Bu yüzden cevabımız C şıkkı oldu 7. soruda. 8. sorumuz. Şimdi bir çiftçi hortumları uçuca ekleyerek evinden bahçesine su götürmektedir. Hortumun yol üzerinde kalan kısmından geçen araç hortumun eklenti yerinden ayrılmasına sebep olmuştur. Şimdi bu sulama hortumunun eklenti yerinden çıkmasını hangisiyle açıklanabilir diyor arkadaşlar. Neden? Şimdi bu araba buraya basınç uyguladığı zaman sıvılar basıncı her yere ilettiğinden bu basıncı her yere eşit düzeyde ilettiğinden ne yaptı? Buralardan patlattı bunu. Şimdi sıvılar kendilerine uygulanan basıncı her yöne iletir. Evet, bu olabilir. Katılarda yüzey alanı küçüldükçe basınç, burada katı basıncı ile ilgili bir durum yok. Sıvıların basıncı burada hortumun birbirinden ayrılmasını sağlayan hortumun içinden akan su olacak arkadaşlar. Sıvıların derinliği arttıkça burada sıvının derinliğinin değişmesiyle ilgili bir durum yok. Katılar kendilerine uygulanan basıncı her yöne iletir. Basıncı ileten katı değil sıvı. Yani cevabımız A şıkkı olmuş oldu 8. soruda. Evet, 9. sorumuz. Burada bazı maddeler üzerine bu K ve L çözeltilerinin etkileri verilmiş arkadaşlar. Buna göre Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi etin rengini ikisi de değiştirmiş. K maddesi bazik özelliktedir demiş. Bilmiyoruz. Ete ikisi de etki ediyor demek ki. L maddesi asidik özelliktedir demiş. Mermeri aşındırmış. Aşındıran yani K asittir arkadaşlar. Bunu buradan söyleyebiliriz. Burada L aşındırmamış. Yani bunun baz olduğunu söyleyebiliriz. Çinko levhalar aşındırmış. Yani metallerle de tepkimeye girer. Asitler mermerle ve metallerle tepkimeye girer. Buradan K'nın asit olduğunu zaten bulduk. Porselen tabağı da tahriş eden L'ymiş. O zaman L'nin de bazik olduğunu ne yaptık arkadaşlar? Bulduk. Şimdi L asidiktir demiş, yanlış. K maddesi metal kaplarda saklanabilir. K'yı metale saklarsak bakın burada çinkoyu aşındırdığı gibi içine koyduğumuz metali de aşındıracaktır. Çünkü çinko da bir metaldir. Saklanamaz arkadaşlar. L maddesinin pH değeri 7'den büyüktür. Bazıların pH değeri 7 ile 14 arasındaydı arkadaşlar. Yani 7'den büyüktür. D şıkkı doğru olmuş oldu 9. soruda. Evet, 10. sorumuz. Burada bir barometre düzeneği yapılmış Torricelli'nin hazırladığı. Şimdi bu K, L, M noktalarındaki basınçlar bu barometrede kaç santimetreyi gösterebilir diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz atmosferde yukarılara doğru çıktıkça açık hava basıncı düşer. Yani 76'dan daha küçük bir değer olacaktır. Yani sallıyorum 75, 74, 73 gibi bir değer olacaktır buralarda. Yani gittikçe küçülen bir değer. K, L, M'den küçülecek. Bakın K'dan büyümüş arkadaşlar. Küçülmesi gerekiyordu. Küçülmüş, küçülmüş. Yani cevabımız B şıkkı oldu. 74, 73, 72 şeklinde olabilir. Evet. Burada K'dan L'ye gittikçe büyümüş. Yukarı doğru gittikçe büyümez zaten. Burada da yine büyümüş. Büyümeyeceğini söyledik. Cevabımız B şıkkı oldu 10. soruda. Evet, 11. sorumuz. Sıvı cinsinin ve derinliğinin sıvı basıncına etkisini araştırmak için aşağıdaki verilen kaplar hazırlanıyor. Buna göre belirlenen amaca ulaşmak için kap seçimleri aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Arkadaşlar dizgisel bir hata, burada numaralandırma yapılmamış. Yani buna 1, 2, 3, 4 diyelim. Numaralandırmayı biz yapalım. Buna göre yapılmış çünkü soru. Şimdi sıvı yüksekliğinin basınca etkisini kıyaslayacağım. Sıvı yüksekliğinin basınca etkisini kıyaslayacaksam arkadaşlar bir kere aynı sıvı olacak. Sadece yükseklikleri farklı olacak. Çünkü burada benim bağımsız değişkenim yükseklik. Yükseklik değişecek ama geriye kalan her şey aynı olmalı. Yani aynı sıvı olmalı. O yüzden ben bunun için 1 ve 4'ü alabilirim. Sıvı basıncının, pardon, sıvı cinsinin sıvı basıncına etkisini araştırmak istiyorsam cinsi değişecek ama yükseklikleri aynı olacak. Alkol yağ olabilir. Su alkol olabilir. Yani 1 2'yi alabilirim. 2 3'ü alabilirim. 1 3'ü alabilirim. Arkadaşlar bunları alabilirim. Şimdi bakıyorum. Burada 1 4 sadece C seçeneğinde var. Zaten bunun için 2 ve 3'ü alabileceğimi söylemiştim. Bu da doğru oluyor. 11. soruda cevabımız C şıkkı olmuş oldu arkadaşlar.
Evet, 12. sorumuz. Ahmet her gün yaptığı çalışmasında başlıca yararlandığı günlük veriler aşağıdaki gibidir demiş. Şimdi buna göre hangisi söylenemez diyor. Bakalım. 15.000 yüzey gözlemi yapılmış. Uçakla 300 gözlem yapılmış. Uyduyla 1500 rüzgar ölçümü yapılmış. Uydu ile yine 3000 sıcaklık ölçümü yapılmış ve bölgenin geçmiş yıllara ait hava raporu kayıtları yapılmış. Bu verileri inceledikten sonra atmosferin basitleştirilmiş modeli üzerinde çalışmalar yaparak yüksek basınç ve alçak basınç merkezlerinin konumunu ve gelişim tarihlerini belirlemektedir. Şimdi buna göre bu bilgilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar burada bir tahminden bahsediyor, bu bir. Yüksek basınç ve alçak basınç biliyorsunuz hava olaylarının oluşmasına sebep olur. Yani buradan bize hava olayları ile ilgili hem tahmin kelimesinden hem de buradaki yüksek basınç ve alçak basınç kelimesinden hava olayları ile ilgili bir çalışma yapıldığı buradan söylenebilir. Yani bir meteorolog olduğu söylenebilir Ahmet'in. Şimdi A şıkkını incelersek oluşturulan bilgi anlıktır ve kesinlik yoktur söyleyebiliriz. Dar bir bölgeyi içeren kısa süreli bir sonuçtur söyleyebiliriz. Son süreçte uzun yıllara dayanan veriler de kullanılabilir. Evet arkadaşlar, yani iklim araştırmalarında bu veriler kullanılabilir. Geniş bir bölgede etkili hava şartlarının ortalamasıdır demiş. Bu bilgiler bunun için değildir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu burada. Yani iklime ait bir ifade olduğu için. Evet, 13. sorumuz. Şimdi hastalık yapan mikroorganizmaların ürettiği antijen insan vücuduna girdiğinde bağışıklık sistemi tarafından antikor üretimine yol açan yabancı maddedir. Bilim insanları laboratuvarda yürüttüğü çalışmalarda aşağıdaki işlemleri gerçekleştirmiştir. Kolera mikrobunun antijen ayrıştırılması yapılmış. Ayrıştırılan antijen bitkilerde hastalık yapan bir başka bakteriye yerleştirilmesi, bitkilerde hastalık yapan bakteriler ile kaba yonca bitkilerinde enfekte edilmesi, yabancı genleri içeren bitki hücreleri kültürlerinin yetiştirilmesi, kaba yonca bitkilerinin doğal ortamda yetiştirilip tohumlarının elde edilmesi. Şimdi bunların tohumları bu şekilde elde edilmiş. Bilim insanları yapılan çalışma sonucu elde edilen tohumlar ile denek hayvanlarını beslemişlerdir. Denek hayvanlarına belli bir süre sonra kolera mikrobu bulaştırılmış ve gözlemler yapılmıştır. Deney sonucunda tohumla beslenen denek hayvanlarının hasta olmadığı görülmüştür. Yani buna karşı yani koleraya karşı bir bağışıklık böylece kazandırılmış. Yapılan bu araştırmaya göre verilerinden hangisi yanlıştır diyor. Kolera mikrobu hayvanlar üzerinde yaşayabilen mikroorganizmadır. Evet arkadaşlar. Denek hayvanların beslendiği tohumlarda antikorlar bulunur. Evet, antikorlar bulunmuş ki bu tohumlarla beslenen Denek hayvanlarda bu hastalık görülmemiş. Yonca bitkileri yapılan çalışma sonucunda doğal bağışıklık kazanmış. Evet arkadaşlar. Çünkü onlara enjekte edilmiş ve onların antikor üretilmesi sağlanmış. Bu yukarıda verilen bilgiye göre. Tohumla beslenen hayvanlar tüm mikroplara karşı dirençli olur demiş. Tüm mikroplara karşı bahsetmiyor. Burada sadece kolera mikrobundan bahsediyor. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Evet, 14. sorumuz. Burada işte Bonellia denilen bir canlıdan bahsedilmiş. Bu Bonellia canlısının özellikleri buradan kısaca bahsedersek, eğer hemen yakınında bir dişiyi görürse dişiye yapışıyor ve erkeğe dönüşüyor arkadaşlar. Eğer dişi bunu üzerinden atarsa ya da yalnız kalırsa dişi olarak hayatına devam ediyor. Hatta erkekken dişinin üstünden düşerse daha sonra yerde beklediği süre içerisinde yeniden dişiye dönüşebiliyor arkadaşlar. Şimdi yeşil Bonellia larvasının bu özelliği ile ilgili ne söylenebilir demiş. Yani duruma göre sürekli değişebiliyor arkadaşlar. Yani genetik yapısında bir değişiklik yok burada. Ne yapıyor? Duruma göre erkek ya da dişi olma özelliği değişebiliyor. Yani modifikasyon olayından bahsediyoruz arkadaşlar biz burada. Canlının gen yapısı değişerek yeni özellik kazanır diyor. Gen yapısı sürekli bir öyle bir böyle değişmiyor arkadaşlar. Canlı beslenmeyi sağlamak için adaptasyon geçirir demiş. Burada beslenmekle ilgili bir bilgi vermiyor. Okumadım ama buradaki bilgiyi size aynen anlattım arkadaşlar. Canlıda çevrenin etkisiyle genlerin işleyişi değişir demiş. Evet, genlerin işleyişi değişir arkadaşlar. Larvanın cinsiyeti yumurtadan çıkmadan önce bellidir demiş. Şimdi rastlantısal olarak belirleniyor diyor. Yumurtadan çıkan larvalar su içerisinde serbest kalırsa ya da kalmazsa ona göre değişiyor durumu. Bu yüzden belli değildir. Bu da gitti. Buradan cevabımız C şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Evet, 15. ve son sorumuz. Maddelerin sadece şekil, görünüm, renk gibi dış görünüşünü değiştiren olaylara fiziksel, iç yapısını değiştiren olaylara kimyasal değişim denir. Aşağıda günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar verilmiştir. Şimdi buna göre hangisine ulaşılabilir demiş. Bakın arkadaşlar, burada bazı kimyasal ve fiziksel değişmeler var. Şimdi buna göre yorum yapmamızı istiyor bizden. 1, 2 ve 3 numaralılarda yeni madde oluşmuş, maddelerin kimliği değişmiştir. Yani kimyasal değişim olmuştur demek istiyor. Bakalım. 1. Peynirin küflenmesi, evet kimyasal. Gökkuşağı oluşması fiziksel arkadaşlar. Gitti. Kimyasal değil. 1, 4 ve 5 numaralı olaylar aynı grupta yer alır demiş. Bakalım. 1 kimyasal. Daha sonra 4 demişti. Şekerin suda çözülmesi fiziksel arkadaşlar. Aynı grupta yer almadı. Bu da gitti. 2 ve 4 numaralı olaylarda şekil, büyüklük gibi özellikleri değişir demiş. Şekil, büyüklük gibi özellikler fiziksel değişim olduğunu gösterir arkadaşlar. 2'ye bakalım. Bu fiziksel değişimdi. 4'e bakalım. Çözünme de fiziksel değişim. Evet, ikisi de fiziksel değişim olduğu için bu söylenebilir, ulaşılabilir arkadaşlar. 1 ve 5 diyor. Atomlar arası bağlar kırılarak yeni bağlar oluşur. 1 evet, kimyasal değişim olduğu için. 4'e bakalım. Çözünme. Bu kimyasal değil, fizikseldir. O yüzden yeni bağlar Eski bağlar kırılıp yeni bağlar oluşmaz arkadaşlar. Bu da yanlış. 15. soruda yani son sorumuzda cevabımız C şıkkı oldu. Böylece sorularımızı bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.